Allah ve Resulü tarafından methedilmiştir. Şura suresinin 37. ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyurur. O iman edenler büyük günahlardan ve hayasızlıktan kaçınırlar. Onlar öfkelendikleri zaman da kusurları bağışlarlar. Ayet-i kerimede de görüldüğü üzere öfke anında nefislerine sahip olan ve intikam duygusuna kapılmayan müminler kamil müminlerdir. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde de şöyle buyurur. Sizden biriniz öfkelendiği zaman sükût etsin. Yani sussun. Öfke anı nefis ve şeytanın en çok mesai yaptığı anlardandır. Kişiye her türlü kötülüğü yaptırmak için var gücüyle gayret ederler. Ebu'l Faruk Silistri Hazretleri şöyle buyurur. İnsanı hayırdan ve irşattan alıkoyan yegane şey nefistir. 72 şeytan kuvvetinde olup bütün vücuda dağılmıştır. Merkezi ise iki kaşın arasıdır. İnsan bazen gazaba gelir, yararım, kırarım der. Ebeveynine asi olur. İşte bunlar hep nefsin mahsulüdür. Öfkenin zararından korunabilmek için hakarete uğrasak da, haksızlığa maruz kalsak da öfkemiz ile hareket etmeyip kendimizi cehennem ateşine atacak şekilde nefsin ipini boş bırakmamalıyız. Muhterem müminler, gayret-i diniye, vatan ve namus müdafası gibi mühim hususlarda gerekli olan öfke yerinde ve ölçülü olarak kullanıldığı zaman insanı kahraman yaptığı gibi gerekmediği yerde frenlemek de insanı kahraman yapar. Peygamber Efendimiz, güçlü kimse güreşte herkesi yenen değil, öfke anında nefsine malik olan kişidir buyurarak gerçek kahramanı böylelikle bildirmiştir. Kontrolden çıkan öfkenin insanı nerelere sürükleyebileceğini göz önünde bulundurmakta da fayda vardır. Öfke farz olan sıla-i rahime, yani akrabalar arasında olması gereken bağı koparabilir. Hatta anne, baba, kardeş, dayı, amca, hala, teyze ve evlatlara kişiyi düşman hale getirir. Bazı kimselerin öfke anında sarf ettikleri sözler sahibini imanından eder. Öfkeyle Allah'a, peygambere, Kur'an'a, dine, imana ve diğer mukaddeslere söven kimseler ne yazık ki din dairesinden çıkarlar. Öfkelendiği zaman hanımına korkutmak maksadıyla da olsa talak veren kimsenin hanımı dinen kendisinden boş olur. Bu hususlarda öfke mazeret olmadığı gibi bunların şakası da kesinlikle olmaz. Tebük gazvesinde münafıkların Peygamber Efendimizin aleyhinde konuşmaları vahiy yoluyla bildirilince Efendimiz onları çağırıp neden konuştuklarını sordu. Onlar da ya Resulallah ciddi olarak söylemedik ancak kendi aramızda şakalaştık dediler.
Cenab-ı Hak bunun üzerine şu ayetleri inzal buyurdu. Eğer kendilerine sorarsan biz sırf lafa dalmış şakalaşıyorduk derler. De ki Allah ile, ayetleriyle ve peygamberiyle mi alay ediyorsunuz? Boşuna özür dilemeyin çünkü siz iman ettikten sonra tekrar kafir oldunuz. O halde kimi rehber edineceğimizi iyi düşünmemiz lazım. Nefis ve şeytanın peşinde mi gideceğiz? Yoksa ayet ve hadislerin gösterdiği yoldan mı? Verehrte Muslime, in unserer heutigen Hutbe geht es um das Thema